Eski, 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 eski. Eski Yunanlıların dünyanın ilk zamanlarıyla ilgili anlattıkları bir hikaye varmış. Dünyayı ve insanı, kuşları ve hayvanları, denizdeki varlıkları, bitkileri ve çiçekleri ve tüm yaşayan varlıkları yaratmış olan Olimpos Dağı'ndaki tanrılar geride yapılacak tek bir iş bırakmışlardı. Hayatın sırrını insan büyüyüp, olgunlaşıp, bilinci tekamül edip de, tekamül edip de hazır olana kadar bulamayacağı bir yere koymak istiyorlardı. Aralarında tartışarak hayatın sırrını nereye saklamaları gerektiğini konuştular. Birisi dedi ki, onu en yüksek dağın tepesine saklayalım. İnsan onu orada bulamaz. Ancak diğer bir tanrı şöyle cevap verdi. Biz onu doymak bilmez merakı ve hırsıyla beraber yarattık. O sonunda en yüksek dağın tepesine de tırmanacaktır. Sonra başka bir tanrı, hayatın sırrını okyanusların en derin yerine saklamaları gerektiğini söyledi. Ancak buna da cevap geldi bir başkasından. Biz insanı sınırsız bir hayal gücü ve dünyayı keşfetmesi için tükenmeyen bir arzuyla beraber yarattık. O er ya da geç en büyük okyanusun derinliklerine bile ulaşacaktır. Sonunda tanrılardan birisi bu soruna şöyle bir çözüm getirdi. Gelin onu insanın diğer tüm imkanları tükendiğinde ve gerçekten hazır olduğunda bakabileceği en son yere saklayalım. Bu yer neresidir diye sordular öteki tanrılar. Öneriyi yapan tanrı şöyle söyledi bunun üzerine. Onu insan kalbinin en derin yerine saklayalım. Ve öyle yaptılar. Kayıtlı tarihin beş bin yılından beri her türlü medeniyette yaşamış olan akıllı erkekler ve kadınlar, insanın kalbinin derinlerinde yatan engin potansiyel hazinesinin kilidini açmayı sağlayacak olan sırları araştırmaya ve bulmaya çalışmışlardır. Bu amaçla keşfedilmemiş olanlara ve özellikle de insan zihninin saklı güçlerini keşfetmeye adanmış olan çeşitli özel cemaatler, gizli gruplar, kardeşlik örgütleri ve topluluklar kurmuşlardır.
Pek çok erkek ve kadın bu büyük sırrın ufak işaretleri belki kendilerine açılır, açık edilir diye hayatlarının geri kalan kısmını dinsel cemaatlerde, manastırlarda ayrıntılı kabul törenlerinin ve ritüellerin gerçekleştirildiği gizli mezheplerde geçirmişlerdir. Bu sırrın aranışında son yüzyılda kaydedilen ilerleme, insanın yeryüzünde yaşamaya başladığı geçmiş yüzyıllardan daha fazladır. Sonuçta çağların gizemi ve sağlığın, mutluluğun ve bolluğun anahtarı adına süper bilinç ya da üst bilinç denilen yerde bulunmuştur. Üst bilincini doğru bir şekilde kullandığında karşına çıkan her problemi çözecek, her engeli yenecek ve gerçekten arzuladığın her hedefe ulaşabileceksin. Kişisel başarılarının ve yaşayacağın muhteşem duyguların temelinde bu gerçek yatar.